Gençler herkese selamlar, merhabalar. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin ikinci testiyle bir aradayız. Denkleminin çözüm kümesini bulur musunuz diye soruluyor. Eksi y'yi karşıya atalım. X buradan bir artı y olur mu olmaz mı olur. X gördüğüm yere bunu yazalım. bir artı y'nin karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı. İkincinin karesi. Artı y kare eşittir on üç. biri karşıya atalım. iki y artı iki y kare eşittir on iki değil mi? Güzel. Her tarafı iki parantezine alırsam y artı y kare eşittir altı gelecektir. Ve buradan da bana sayılar söyle dediğim zaman mesela eksi ikinin karesi dört. dört eksi ikiden gelmiyor değil mi? altıyı da şöyle yapalım. Y kare artı y eksi altı eşittir sıfır. Buradan köklerimiz eksi üçe artı iki gelmez mi? Pardon, artı üçe eksi iki. X buradan bir üçtür. Eksi üçtür. Bir de ikidir. Eksi üçe ikidir. Bunu herhangi bir denklem yerine götürüp yazdığım zaman mesela birinci denklem yerine yazarsam işte ikide eksi üç eksi y eşittir birden y buradan ne gelecektir? Artı iki gelecektir. Peki eksi iki eksi y de şey pardon artı iki eksi y eşittir bir ise y buradan. Bir dakika. Evet. X gördüğüm yere ne yazacağım? iki yazacağım. iki eksi y eşittir bir ise y buradan bir gelecektir. Peki x'imizin elde edeceği değerler eksi iki y eksi üç ile x üç için y'miz iki geliyor. X üç için y'miz iki geliyor. üçe ikidir. Var mı sıkıntı? Şuraya yazdım. Güzel. Denklemin çözüm kümesini bulur musunuz diyor soru iki için. Arkadaşlar her tarafı y'ye bölelim. X eşittir sıfır bölü y sıfır yani. X'in sıfır olduğunu buldum. X sıfır için sıfır artı y eksi dört eşittir sıfır. Şurası sıfır olmalı. Y buradan dört gelmeli. Demek ki cevap sıfıra dörttür. Şimdi burada y'nin sıfır olma ihtimali yok. Çünkü sıfır bölü sıfır belirsizlik yapacaktır. Tamam. Ondaki şekilde kenar uzunlukları x ve m e, metre ve y metre olan dikdörtgen verilmiş. İşte şurası da x'tir, burası x'tir. Çevresi iki x artı iki. E, alanı x çarpı y. X çarpı y eşittir yüz on yedi. Çevresi de iki x artı y kırk dört ise x artı y ne kalacak? yirmi iki kalacaktır. Buna göre kenar uzunluklarını bulunuz diyor. Ha. Tamam, şöyle yapalım. X buradan yirmi iki eksi y olmaz mı? Götürüp yerine yaz. Yani yirmi iki eksi y çarpı y'nin yüz on yedi gelmesi lazım. Pardon. Şimdi buna göre buradan da yirmi iki y eksi y kare eşittir yüz on yediye. Hepsinin toplamında eksi y kare eksi yüz on yedi artı yirmi iki y gelecek. Yani y kare Eksi yirmi iki y artı yüz on yedi haline geldi. Bu da sıfır eşit. Buradan da gençler öyle x sayı seçelim ki dokuz on üç mesela yüz on yedi yapar çarpımları. Eksi eksi çarptığımda bunu gelir. Demek ki buradan dokuz ve on üç bizlerin cevapları olacaktır gençler çözüm kümesindeki kenar uzunlukları. X'imiz dokuzmuş, y'miz on üçmüş. Var mı sıkıntı? Helal olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yepyeni içeriklerde görüşmek üzere.